Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pervin Kavurt. Bugün yaz ayları için gökkuşağı renklerine çalıştığım, yapımı son derece kolay ve kalan boncuklarımızı değerlendireceğimiz güzel bir model. Çalışmamız bugün renkli boncuklarla gördüğünüz motif. Evet, çalışmamıza başlayalım. Çalışmama iğneme 8 adet kum boncuk alarak başlıyorum arkadaşlar. Misinamın gerisinde bir miktar mutlaka bırakınız, kapama takacağız ve boncuklarımın tersinden geçiyorum ve halka oluşturacağım. Birkaç boncuk ilerliyorum. Ortada kalsın istiyorum misinam, bıraktığım misina. Bir boncuk daha ilerleyeyim arkadaşlar. Şimdi iğneme renk başlıyorum. 2 adet kırmızı boncuğumu aldım. Misinamın çıktığı boncuk. Gerisinden iğnemi geçirdim. Ve tekrar kırmızı boncuklarımın içerisinden iğnemi yukarıdan aşağıya doğru indirdim. İğneme 12 adet kum boncuk aldım. Misinamın çıktığı boncuğun üstündeki boncuktan yukarıdan aşağıya iğnemi geçirdim arkadaşlar. Yine bir halka oluşturdum. İşi döndürdüm. 2 boncuk ilerledim. 7 adet boncuk aldım. Misinamın çıktığı boncuğun gerisinden ve önündekinden iğnemi geçirdim.
Tekrar aynı sayıda boncuk alacağım. 7 boncuğumu aldım. Halkamın 2 boncuğundan, misinamın çıktığı boncuktan ve gelen boncuktan iğnemi geçirdim. Burada eksik alacağım sayıyı 5 adet aldım. Misinamın çıktığı boncuk. En son çalıştığım halkanın son 2 boncuğundan, gelen boncuktan ve bir sonraki boncuktan iğnemi geçirdim. Şimdi 5 tane aldım çünkü başlarken biz duvarımız yok. Ortak kullanacağımız boncuk yok. Bu nedenle 7 adet aldım. Son sırada da 5 aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye tamamladım. Burası da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'şer adeti bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi 4 boncuk daha ilerliyorum. Boş olarak ilerledim. Aynı işi burada da yapacağız, çalışacağız. Yine 7 adet boncuğumu aldım. Misinamın çıktığı boncuğun gerisinden ve önündekinden geçtim. Bu şekilde bir halka oluşturdum. 7 adet boncuk aldım. Misinamın çıktığı boncuk, yaptığım son halkanın sondan ikinci boncuğumdan, misinamın çıktığı boncuktan ve gelen boncuktan geçtim. Şimdi iğneme yine boncuk alacağım. Evet, bu sırada eksik boncuk alacağım demiştim. Çünkü bir evvelki halkanın iki boncuğunu kullanacağım. 7'ye tamamlayacağım. 5 boncuk aldım. Son çalıştığım halkanın son iki boncuğundan, misinamın çıktığı boncuktan ve gelen boncuktan geçtim. Evet, bizim motifimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi boncuklarımın içerisinden iğnemi yürüteceğim. Gelmek istediğim iki boncuk.
Evet. Halkadan sonra gelen birer boncuk boş kalacak. İki boncuğu kullanacağım. Şimdi tekrar siyahla işlem yapıyorum. Bu sefer ben 2 adet alıyorum. Tekrar siyah bir halka yapmak istiyorum. Misinamın çıktığı boncuk, gelen boncuktan ve öndeki boncuktan yukarıya çıktım. Halkanın zeminini oluşturdum. Tekrar yukarıdan aşağıya iniyorum. Bu halkanın sayısı hep 8 olacak arkadaşlar. 6 adet daha alacağım. 6 adet boncuğumu aldım. Siyah boncuğumun üstünden aşağıya doğru iğnemi geçirdim. Şimdi boncuklarımın içerisinden tekrar yürüyeceğim arkadaşlar. Bu bölümün sıkı olması gerekiyor. Şimdi nereye geleceğiz? Nereden bağlayacağız işi? Şimdi iki tanesini sabitledik. İki tane, iki tane kalacak. Ortadaki iki boncuktan geçiyorum. İşimiz bu şekilde. Şimdi yeni bir renge geçeceğim. İki boncuk aldım. Misinamın çıktığı boncuk. Altındaki boncuğun tersinden ve kendinden geçiş yaptım. Tekrar iki boncuktan aşağıya iniyorum. 12 adet boncuğumu aldım. Misinam aşağıda. Yukarıdan iki boncuktan iniyorum arkadaşlar. Tekrar bu şekilde bir halkam oluştu. Hafif döndürdüm. İki boncuk tekrar ilerliyorum.
7 boncuğumu aldım. Misinamın çıktığı boncuk, gerisinden ve önündekinden iğnemi geçirdim. Yarım bir halka oluşturdum. Tekrar 7 boncuk aldım. Şöyle açayım. Halkamın son 2 boncuğunun içinden misinamın çıktığı boncuktan ve gelen boncuktan iğnemi ilerlettim. Şimdi eksik sayıda alacağım boncuk. Ortak kullanacağımız boncuk 2 adetti. 7'ye tamamlıyoruz. O halde 5 adet almamız gerekli. Son yaptığım halkanın 2 boncuğundan, misinamın çıktığı boncuktan ve gelen boncuktan iğnemi geçirdim. Ve motifimi bu şekilde oluşturdum arkadaşlar. Devam ediyorum çalışmama. Şimdi 4 adet boncuk ilerliyorum. 7 adet boncuğumu aldım. Misinamın çıktığı boncuğun tersinden ve gelen boncuktan iğnemi geçirdim. Tekrar 7 boncuk aldım. En son yaptığım halkanın 2 boncuğu, misinamın çıktığı boncuk ve gelen boncuk. İğnemi geçirdim. İkinci halkam oldu. Şimdi eksik sayıda alacağım. 5 boncuk aldım. En son çalıştığım halkanın son 2 boncuğundan tersinden geçtim. Misinamın çıktığı boncuktan ve gelen boncuktan ilerledim. Evet, bizim çalışmamız renk değiştirerek, arzu ederseniz tek renkte çalışabilirsiniz. Bu şekilde çalışma devam edecek. Şimdi ben boncukların içerisinden tekrar iğnemi boş olarak geçiriyorum.
Ortadaki iki boncuğun üzerine gelmek amaç benim için. Bunu da nereden anlayacaksınız? Bağlantı boncuğundan sonra bir tane kalıyor. Bağlantı boncuğundan sonra bir tane kalıyor. Şu iki boncuk arasında bu çalışmayı yapacağız. Aradaki siyahlara geldi sıra. İki boncuk aldım. Misinamın çıktığı boncuk. Gerisindeki 1 ve 2. İki boncuktan iğnemi ilerlettim. Ortadaki boncuk sayısı 8 olacak demiştik. Biz şu an iki tanesini çalıştık. Şimdi 6 adet daha iğnemi alacağım. 6 adet boncuğumu aldım. Misinam aşağıda. Tersinden geçtim iki boncuğumun. Tekrar boncuklarımın içerisinden iğnemi ilerletiyorum. Tam ortadaki iki boncuğa geleceğim ve orada yeni bir renge başlayacağım. Evet arkadaşlar, biz bu şekilde renk değiştirerek çalışmayı sürdüreceğiz. Hepsini çalışmama gerek yok. Daha önce ben bunu çalıştım. Sadece burada size çalışma prensibini göstermek için iki motif çalıştım. Renkler sizin tercihinizdir. İşim bu şekilde. Bakın 2 2. Şimdi bu araya da tekrar başka bir renk alacağım. İşimiz bizim bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Bir bilek boyu kadar yapacaksınız. Ben çalışmamı bitirdim ve rengarenk olarak çalışmayı sürdürdüm. Ve motifimizin bizim 16,5 santim. Şimdi kapamasını takalım. Başlarken misina bırakmıştık. İğnemi geçirdim ve bir kum, bir kapama, bir kum aldım. Bu şekilde yerleştirdim. Boncuklarımın içerisinden dolanacağım ve işi bitireceğim arkadaşlar. Bu misinamızı kesiyoruz arkadaşlar. Bizim kapamamız tamam. Şimdi zincir aldım. Yani zincir kullanabilirsiniz. Ben halka aldım. Geçirdim. Sıkıştıralım.
Evet. Daha kısa yapıp zincir uzatmasına da ilavesine de uzatmasını yapabilirsiniz. Çalışmamız bizim bu şekilde. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yapması kolay, zevkli, kalan boncuklarımız için ideal bir model. Umarım beğenip çalışırsınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Abonem değilseniz, abonem olursanız mutlu olurum. Videolarımı paylaşabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla beni destekleyebilirsiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın efendim.